Evet, şu an benim ölen köpeğimin aynısını buldum. İnşallah kaçmazlar. Gel. Aha. Bade. Gel. Merhaba çocuklar. Gel. Anam aynı Bade arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Vallahi aynı Bade ama kaçıyor. Gel. Gel la oğlum. Filmlerdeki gibi oldu lan iyice. Aha anda gittiler. Aa burada. Gel. Gel. Korkma korkma gel. Ulan gitti ya. Tüh. Gittiler maalesef. Şöyle yol kenarında bir yerde arkadaşlar gördüm. Hemen arabayı bayağı ileride sağa çektim. Ama maalesef kaçtılar.